Namaste. Sakral Çakra meditasyonuna hoş geldiniz. Birlikte kısa bir meditasyon denemesi yapalım. Öncelikle rahat bir duruşa geçin. Altınızda bir blok veya yastık olursa iyi olur. Bu omurgayı dikleştiren bir şeydir. Omurganın dimdik olmasını isteriz. Eğer bu şekilde kalmak sizin için zorsa lütfen sırtınızı duvara dayayın. Aynı şekilde bacakları bağdaş kurarak tutmak zorsa bacaklarınızı uzatabilirsiniz, sırtınızı dayayabilirsiniz. Biraz uzun kalacağımız için olabildiği kadar konforlu bir şekilde bir duruş ayarlamaya çalışın. Gözleri kapatalım. Sakral çakranın rengi biliyorsunuz turuncu. Bir portakal alevini göbek deliğinin tam iki parmak altında hayal etmeye başlayalım. Sakral çakra bizim yaratıcılığımızla ilgili, hayattan keyif almamızla ilgili ve bütün bu meziyetlerin o belirttiğim bedensel bölgede toplandığını hayal edelim. Avuçlar üst üste olabilir veya elleri dizlerin üzerine koyabilirsiniz, nasıl rahat ediyorsanız. Ve derin bir nefes alalım burundan. Yavaşça verelim. Bir kez daha burundan al. Yavaşça ver. Burada mantranızı söyleyebilirsiniz. Veya ikinci çakra olumlamaları için de iyi bir zamanlama. Hayat benim yaratıcılığımı destekliyor. Hayat benim neşemi destekliyor. Her şeyden keyif alabilirim. Yaratma gücüm sonsuz.
Her gün yeniden doğma gücüm sonsuz. Gözleri kapatalım ve sakral çakra için göbek deliğinin iki parmak altındaki bölgeye odaklanalım. Orada bir portakal rengi alev topu hayal edelim. Yavaş yavaş o alev topunu yukarı doğru çıkarmaya başla. Ta ki iki kaşının ortasına gelinceye kadar. Ve odak noktamız meditasyona başlarken burası üçüncü göz dediğimiz yer, iki kaşın tam ortası. Gözleriniz kapalıyken içeriden de böyle sanki şaşıymış gibi oraya da bakmaya çalışabilirsiniz. Yüz kaslarını yumuşat ve kendini sakral çakraya bırakmaya başla.
Yavaşça burundan derin bir nefes almaya başlayalım ve yine burundan verelim. Tekrar nefes al ve nefes ver. İkinci çakraya odaklandık bu meditasyonda. Elbette siz uzatabilirsiniz. Her gün bu çalışmayı en az 10 dakika yapmak sizin için çok faydalı olacaktır. Bütün gününüzü çok güzel geçirmenizi sağlayacaktır. Yavaş yavaş meditasyonu kapatalım. Avuçları göğüs kafesinin önüne getiriyoruz. Başımızı hafifçe öne doğru eğiyoruz. Namaste. Çok teşekkür ederim. Ben Esra Karaosmanoğlu. Bana ulaşmak isterseniz Instagram'dan Acemi Yogi'ye girebilirsiniz. Hoşça kalın.